Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size yine kedilerde doğru bilinen yanlışlarla ilgili bilgi vereceğim. Burada kedi besleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Yani muhakkak başlarına gelmiştir bugünkü anlatacağımız konu. Kedilerin anüs bölgesinde, yani dışkı yaptığı bölgede e, bazen beyaz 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 noktalar görürler. İşte bu nedir? Neyden kaynaklanır? Ee, bazen evin içinde kedinin yattığı bölgelerde eğer zemin koyu renkteyse, yani e, kedi sahibi çok fazla kucağında kediyi sevmiyorsa, çok fazla e, zaman ayıramıyorsa, Nazan'ım eğer şey yapamıyorsa, kediyle temas halinde değilse çok fazla, şimdi düğmeye bir basar mısınız? Yine bakın bir şeyde devam etsin. Evet. Ee, <clears throat> eğer zemini e, düz zemin, koyu bir zemin, ondan sonra e, beyaz beyaz böyle pirinç tanesi gibi beyaz, böyle pudra şekerin biraz daha sert hali gibi yerde şeyler görebilir, dökülmüş şeyler görebilirler. Yattığı yerlerde görebilir. Veya kuyruğun altında, anüsün etrafında beyazlıklar görebilir. Bu ne diye bazen insanlar şaşırabiliyorlar arkadaşlar. Bunun sebebini ve önlemini anlatacağım bugün size. Eğer kedinizle çok fazla yakın temas halindeyseniz muhakkak ara sıra kuyruğunu kaldırıp anüs bölgesine bakın arkadaşlar. O beyaz beyaz noktalar pirinç tanesinden küçük, kırık pirinç tanesi gibi daha küçük zerrecikler halinde beyazlıklar görebilirsiniz. Bunu her kedi sahibi, evde düzenli besleyen, dışarıda kedi besleyen insanlar bunları muhakkak görmüştür veya görecektir. İşte bunun olmaması için neler yapmamız lazım? Bu ne demektir? Bunu nasıl önlem alacağız? Şimdi o konu hakkında bilgi vereceğim size. Doğru bilinen yanlışlarla alakalı. Arkadaşlar bu gördüğünüz şeyler parazit arkadaşlar. Yani anüsün etrafında gördüğünüz o beyaz beyaz pirinç tanesi gibi olan zerrecikler, tüyüne yapışmış halde, e, yerde sanki yere dökülmüş böyle pirinç tanesinin küçük parçaları gibi gördüğünüz şeylerin hepsi parazit arkadaşlar. Ve şimdi biz şeyi alışmışsınızdır. Parazit denildiği zaman işte spagetti makarna gibi, solucan gibi herkes <coughs> pardon, herkes parazit denildiği zaman öyle cisimler akla geliyor ama o beyaz gördüğünüz şeyler arkadaşlar bir iç parazit ve bu iç parazitler insanlara geçer ve insanlarda da aynı şekilde parazitler meydana gelir ve sıkıntılı bir süreçte iyileşme süreci olur. Onun için düzenli olarak iki aydan iki aya, üç aydan üç aya parazit aşısı kedilerimize yaptıracağız ve düzenli olarak dışkılarını, bulunduğu ortamı, Kuyruk altını, anüs bölgesini, tüylerini, yani arka bacakların etrafını, anüs bölgesinin etrafını düzenli olarak kontrol edeceğiz. Burada bu tarz bir farklılık gördüğünüz dakika hemen e, veteriner hekime gitmeniz gerekecek. İç parazitini muhakkak yapmanız gerekecek. Yattığı yerler bir kafeste kalıyorsa, taşıma çantasında bir yere götürüp getiriyorsanız oraya dökülmüşse, yani farklılığı, aa bu kafesin içinde, taşıma çantası içinde bu beyazlıklar nereden geldi diye gördüğünüz zaman, düşündüğünüz zaman bilin ki arkadaşlar bunlar iç parazitlerdir ve bunlar muhakkak sizlere geçer ve insanlarda kedilerdeki gibi iki aşıyla, üç aşıyla, bir hapla, bir şampuanla geçecek bir olay değil. İnsanlarda vücut tanıtımı çok daha zor olur. Çok daha problemli ve sıkıntılı bir süreç yaşarsınız. Onun için muhakkak kedilerinizi eğer evde besliyorsanız iki aydan iki aya muhakkak aşısını yaptırın. Normalde herkes üç aydan üç aya der ama bence bizim sağlığımız çok daha önemli. Kendi sağlığınıza zarar gelmemesi için çalıştığınız kliniklerde söyleyin kardeşim ben üç aydan üç aya gelmeyeceğim, iki aydan iki aya geleceğim. İşte ufak tefek indirimler, jestler hekim arkadaşlar size yapacaktır bunu dile getirdiğiniz zaman. Muhakkak ki bana sorarsanız iki aydan iki aya bunu tekrar ederseniz aşılamayı, anüsün etrafındaki o beyaz parazitler yaşanmamış olur ve siz de parazite yakalanmamış olursunuz arkadaşlar. Aynı şekilde beslediğiniz kedi de parazite yakalanmamış olur. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu bizim sağlığımız için de önemli, kedinin sağlığı için de çok önemli. Ee, yaz aylarında bu olay daha fazla şekillenir ve daha fazla tekrar eder. Bunu önlemek amaçlı muhakkak iç parazit aşısını iki aydan iki ay yaptırmak zorundayız. Ve bazı arkadaşlar, kedi besleyenler, işte biz bilmem ne medikalciden, bilmem ne eczaneden işte kedi için parazit tableti aldık diyen müşterilerimiz oluyor. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Parazikuantel etken maddeli haplar, bazı işte e, helmintlerle alakalı olanlar var. Ondan sonra birkaç tane daha etken maddeli parazit e, tabletleri var. Bu parazit tabletleri bütün parazitleri dökmeyi dökmez yani. Şeritleri dökebilir, tenyaları dökebilir, parazitleri bazılarını dökebilir ama hepsini dökmez. Benim size tavsiyem veteriner hekim arkadaş, yani bizlerden aşı, yani iğne şeklinde olanı bir dönem yaptırın, bir dönem yine hap yutturun, bir dönem iğne yaptırın. Bu çaprazlama şekilde devam etsin arkadaşlar. Çünkü iğnenin dökeceği parazitler apayrıdır. Hapın dökeceği parazit apayrıdır veya başka bir aldığınız marka farklı bir, atıyorum Droncit, Drontal, Tenedur, Caniverm, yani böyle bir sürü firmanın tabletleri var. Ama hepsinin içer, içerikleri ve içerdikleri e, parazit grupları farklıdır dikkat ederseniz. İnternetten biraz araştırın. Yani bir Droncit'in, Drontal'in e, etki ettiği parazit grubuna bakın. Bir Caniverm'in etki ettiği e, Parazit grubuna bakın. Tenedur'un iğnesinin etki ettiği parazitlere bir bakın. Bunlar çok önemli. Bunlara baktığınız zaman zaten siz de şunu içgüdüsel olarak yapacaksınız. Evde parazit hapını yutturduktan bir buçuk ay sonra veteriner hekim iğnesini yapsın. İki ay sonra parazit yutturun. İki ay sonra iğnesini yaptırın gibi gibi. E, bu şekilde yürürseniz, devam ederseniz e, kedinizin sağlığı, gelişim hastalıkları olan e, problemleri kapatmış olursunuz ve böylelikle e, kediniz de parazite yakalanmamış olur. Parazite yakalanmak, aa, ne olacak parazit, işte iğnesini yaparız, hapını veririz, geçer diye düşünmeyin. Parazit tamamen bağırsak sistemidir. Bağırsak sistemi de hayvanlarda beyindir yani. Asıl vücudun dengesi arkadaşlar bağırsaklardır. Yani dengeyi sağlayan ana temel kusur bence bağırsaklardan geçer. Sindirim sistemi ne kadar olursa, iyi olursa gelişim o kadar düzenli olur hayvanın. Sindirim sistemi ne kadar e, düzenli ve düzgün temiz olursa hastalıklara karşı direnciniz kedinin o kadar güçlü olur. Bağırsak sistemi, sindirim sistemi ne kadar e, düzenli ve düzgün olursa genel anatomik olarak tüy yapısı, sindirim sistemi, dışkılaması, e, hastalıklara olan direnci e, sağlık, sağlam olduğu için daha güçlü olur. Onun için parazit deyip geçmeyin arkadaşlar. İhmal de etmeyin. Muhakkak e, iki aydan iki ay bütçenize göre yani maksimum üçüncü ayda bunların tekrarını yaptırmış olmanız gerekiyor ve yaptırmanız gerekir bence. Evde eğer çocuk, kadın varsa da zaten muhakkak ki iki aydan iki ay yapmanız benim, bana sorarsanız en doğrusu budur. Geçen videoda toksoplazma ile ilgili bir video paylaşmıştık. Yani gebe kadınlarla alakalı sıkıntı yaratabilir diye. Onun için bu da parazitlerle alakalı arkadaşlar. Bence bu anüsün etrafındaki beyaz oluşumları, beyaz e, parçacıkları e, boşa almayın. Yani ne derler? Önemsiz sanmayın yani. Çünkü artık vücut bunları dışarı atacak noktaya kadar gelmiş ki içeride daha neler var, ne kadar daha var, içeride nasıl bir oluşum var ki oluşup bunları dışarı atıyor. Yani onun için bence düzenli bir şekilde aşılar yapılırsa bu tarz vakalarla karşı karşıya kalmazsınız. Bizler de kalmayız. Ve eğer siz bunu erken zamanda fark etmemiş iseniz, yatağınızın üstüne çıkmışsa kediniz, kafanızın üstüne yatmışsa, işte çarşaflar, yastık üstleri gibi bir yere temas edip siz de bunu solunumla, burun yoluyla, ağız yoluyla almış iseniz fark etmeden inanın birçok sıkıntı sizlerde de çıkacaktır ve yaşayacaksınızdır. Bu tarz şeylerin yaşamaması için bence sürekli olarak kedinizi tararken düzenli olarak taramasını yapın ve kontrollerini muhakkak e, tekrar edin.
E, gözünüzden kaçmaması için elinizden geleni yapın. Hekim arkadaşlarla olan programları da buzdolabınıza asın. E, iç parazit olayını mümkünse kendiniz takip etmeye devam edin arkadaşlar. Doğru bilinen yanlışlarla ilgili videomuz bugün kedilerle alakalı buydu. Gerçekten önemli bir konu arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni videolarla sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle.